Merhaba arkadaşlar. Geek Bakışı'nın ilgili program yapacağımı söylemiştim size. Duyurusunu yapmıştım. E, şimdi ilk bölüm bu. Çok fazla aslında <laughs> konu var aklımda. E, Geek Bakışı'nda sizlere bahsetmek istediğim. Ama e, bu ilk bölümde Lords of Fallen. Evet, Lords of Fallen oyunuyla ilgili e, konuşmak istiyorum. Lords of Fallen e, bir, nasıl diyeyim, Dark Souls benzeri bir oyun. E, aslında Dark Souls e, klonu diye e, hep böyle duyurusu yapıldı. Hep o şekilde e, lanse edildi. E, ve yeni geçtiğimiz hafta, daha doğrusu Ekim sonu e, satışa çıktı Lords, Lords of Fallen. E, ben de satın aldım ve e, PlayStation dördü satın aldım ve PlayStation dörtte e, güzel güzel oynuyorum. E, oyun, daha doğrusu şöyle bir şey var. Dark Souls e, oynamıştım. Yani Demon's Souls oynamıştım e, birazcık ama Demon's Souls çok zordu hakikaten, inanılmaz zordu ve yani o kadar sabrım ne, ne de vaktim var. E, olmadığı için Demon's Souls'u direkt bıraktım. E, daha sonra Dark Souls çıktı biliyorsunuz. Ve Dark Souls iki çıktı. Dark Souls iki ile biraz daha hani işi e, daha hani herkesin de oynayabileceği hale getirdiler. Biraz daha e, nasıl diyeyim, kolaylaştırdılar mı diyelim. Kolaylaştırdılar demeyelim de biraz daha yumuşattılar diyelim. E, ama Dark Souls iki biliyorsunuz PlayStation üçe ve Xbox üç yüz altmışa çıkardılar. Bir de P C'ye çıktı. Ya ben P C'de oynamıyorum. E, daha doğrusu oynamayı denedim ama yani herifler Dark Souls oyunun Dark Souls ikiyi konsola göre yapıp P C'ye port etmişler ve kontroller falan direkt böyle konsol kontrolleri. Değil mi? Olmadı P C'de yani. P C'de uyuşamadık oyunla. E, konsolda da yani yeni nesil konsollara geçmiştim. E, geçtim. O yüzden hani PlayStation üçü zaten satmıştım. E, ve Xbox üç yüz altmışta da yani alıp oynamak istemiyordum. Yani sonuçta eski nesil e, grafiklerle oynamak istediğim bir oyun değil Dark Souls iki. Bu yüzden Dark Souls ikiyi de pas geçmek zorunda kaldım. Ee, ama keşke hani PlayStation dörde veya işte e, ne derler Xbox One'a ondan bir remastered versiyonu gelse de hani orada oynasak. Neyse, sonuç olarak bir Dark Souls iki içimde e, ukdesi kalmıştı. Lords of the Fallen'ın gelmesi aslında bu açıdan iyi oldu. E, şimdi biliyorsunuz bu Dark Souls e, serisini yapanların Bloodborne diye ondan sonra bir oyunu geliyor. E, PlayStation dörde özel geliyor. E, bu oyun ama Şubat'ta falan geliyor. Şubat'ta o gelene kadar Lords of the Fallen çok da güzel arayı dolduracak olan, ondan sonra hani Dark Souls seven bir insansınız. Dark Souls vari bir e, oyun olduğu için de e, o e, ne derler açlığınızı yetiştir, yatıştırabileceğiniz bir oyun olmuş. E, oyunun hani oyun biraz daha tabii kolay. Dark Souls serisinden daha kolay bir oyun. Yani nedir kolaylığı? İşte çok fazla checkpoint var.
Her checkpoint'e girdiğinizde e, potionlarınız yenileniyor. İşte bütün neyiniz ne varsa her şeyiniz yenileniyor. Yanınızda altı tane falan potion. İşte ilk başta üç tane, sonra level atladıkça artıyor. altıya kadar mesela çıktı benim şu an. Potion taşıyabiliyorsunuz. E, karakter ağırlığı, işte üstünüze zırh giydiğinizde ondan sonra ağırlığınız arttığındaki ondan sonra hantallığı falan aynı şekilde var. E, yine bu oyunda da Lords of the Fallen'da da koymuşlar. E, ama e, dediğim gibi biraz daha hani affediyor. Yani düşmanlar yine çok böyle boş anında denk gelirse çatırt diye iki, bir dakikada e, sizi indirebiliyorlar. Tek vuruşta one shot yapabiliyorlar. E, ama hani düzgün e, zaten Dark Souls oynamışsanız zaten oradan e, şeyiniz var. <laughs> Eğitimlisiniz zaten. Hani bu oyun size kolay gelebilir. Ama e, hani çok Dark Souls'la vakit ayıramamış, denk getirememiş kişiler hani ve ama benzeri bir oyun isteyenler için Lords of the Fallen gerçekten güzel bir alternatif olmuş. Adamlar kendi motorlarını kendileri yazmışlar ve e, güzel bir e, yani fena olmayan başarılı bir motor yazmışlar. Böyle parçacık efektleri çok güzel. PlayStation dörtte bin seksen p oyun çalışıyor. otuz F P S gibi, yani arada düşüşler olabiliyor ama e, fena değil. Dediğim gibi parçacık efektleri ondan sonra oldukça güzel oyunda. Ee, böyle ateşli alevler, ondan sonra işte düşmanların e, çeşitli e, bossların özellikle e, yaptıkları hareketler sırasında yaydıkları o yaptıkları efektler falan çok güzel. Ee, o yani böyle hoş bir etkisi var oyunun. Böyle bir e, açtığınız zaman vay be hoş gözüküyor diyorsunuz. Ana karakteri çok güzel tasarlamışlar. Ana karakterin ana karakter bizim böyle soyduğunuz zaman herifin bütün işte böyle göz kılları, ondan sonra baklavaları falan böyle adam böyle oturaklı yani. Böyle otur bildiğin sağlam karakter. Kaslı, kollu, bacaklı, böyle kel zaten. Ondan sonra bir karakter, hoş bir karakter e, olmuş. Hani böyle kodumu indirir lan bu herif diyorsun hakikaten. Veya işte böyle o yürüyüşünden falan filan o ağırlığını hissettiriyor sana. İçi dolu bir karakter gibi. Ondan sonra yani böyle sallama animasyon ondan sonra veya işte böyle kağıt karakter gibi değil yani. Yani gayet güzel olmuş o açıdan. Üstüne giydiği zırhların falan e, detayı da çok güzel. Silah detayları çok güzel. E, animasyonlar e, gayet başarılı. E, ya ben o konularda çok sevdim oyunu. Şimdiye kadar gördüğüm düşmanlar da gayet iyi. Ben üç tane boss, e, üçüncü boss'a geldim. Daha doğrusu iki boss e, geçtim. üçüncü e, boss'a geldim. Arada bir boss daha varmış. Neyse. E, bir kalede başlıyorsunuz. O kalede e, ilerliyorsunuz. İşte o kaledeki çeşitli yerleri, alternatif yolları buluyorsunuz. İşte her delikte başka bir yaratık çıkabiliyor. Yaratık çeşitleri güzel. Hızlı e, hız, hızlı vuruş yapan, ondan sonra hızlı saldırı yapan yaratıklar var. Ondan sonra yavaş e, vuruş yapan yaratıklar var. Kalkanlar var, kalkansızlar var. İşte uzaktan e, saldıranlar var falan filan. Yani karakter, e, düşman çeşidi de gayet e, doyurucu.
Güzel bir oyun. Dediğim gibi grafikleri güzel, ses kullanımı olsun, ondan sonra e, diğer detaylar olsun çok güzel. E, silahların her birinin farklı farklı e, dediğim şeyleri var. E, yine size kattıkları hız, vuruş hızı olsun, başka şeyler olsun, onlar var. E, başta üç tane seçim yapabiliyorsunuz. üç. Bunlardan bir tanesi Warrior, bir tanesi Cleric, bir tanesi de Rogue. Ee, bu seçim neyinize fayda ediyor? Bu sizin ondan sonra genel özelliklerinizi etkiliyor. Yani Warrior seçerseniz işte e, Strength ve ondan sonra Vitality'niz yüksek geliyor. Cleric seçerseniz Faith denen büyüyle alakalı kısmınız yüksek geliyor. İşte Rogue seçerseniz ondan sonra Agility, ondan sonra yani hızlı olma, işte Endurance tarzı şeyleriniz, onlar ondan sonra yüksek geliyor. Bir de büyü seçmenize izin veriyor. Üç tane de büyü çeşidi var. O üç tane büyünün işte bir tanesi defensive, bir tanesi saldırı, bir tanesi daha çok böyle e, sağlık e, üzerine kurulu. Bunlardan birini seçiyorsunuz. Ve e, oyunda yani hem ana karakteriniz warrior, yani savaşçı da olsanız hem büyü, büyü de yapabiliyorsunuz. Ondan sonra e, silah da kullanabiliyorsunuz. Ama tabii büyü olayı biraz şey yani, sonra yani sizin fate özelliğinize bağlı. Hani ulan ben fate'i geliştirene kadar dayarım strength'e, ağzını yüzünü kırarım herkesin diyebilirsiniz tabii. E, ki ben biraz öyle yaptım. Ama yine fate, yani gauntlet diye bir şey buluyorsunuz. Uzaktan saldırılarda bayağı etkili oluyor. Onu biraz hani vuruşunu geliştirmek için ben biraz verdim Fate'e. Ama e, sağlam bir warrior olduğun zaman işte endurance'a verip üstünüze taşıdığınız şeyi geliştirdiğiniz zaman gayet güzel böyle ağzın yüzüne çakabiliyorsunuz gelen milletin. Aa, <laughs> gelen millet mi? Gelen ondan sonra düşmanların. Bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz yani. Evet. E, Valla ne oldu? Ben e, Lords of the Fallen şöyle tabii hep böyle Dark Souls e, klonu olarak adı geçtiği için hani böyle gelen eleştiriler de hep bunun üzerinden yapıldı. İşte mesela Metacritic notuna girer bakarsanız şu an yedi falan on üzerinden. E, ve genel ortalaması olarak da yani tamam, evet, oyun yedilik bir oyun e, şey yapabiliriz. Çünkü belli başlı bug'ları var. Özellikle Xbox One'da sanırım belli başlı sıkıntıları var. Daha bir e, güncelleme gelmedi ama PlayStation dört versiyonu direkt ilk gün e, çıkış günü güncellemeyi yaptılar. E, bu güncelleme ile ilgili bir sıkıntı var. Ama hani nedir? E, güncellemelerle düzeltebilecek şeyler var. E, aslında beni bir kere e, mavi ekran <laughs> verdi. PlayStation dörtte, evet, ilk defa görüyorum. Mavi ekran gördüm. E, PlayStation dörtte mavi ekran verip beni ana, ana menüye attı. E, bu çok güzel bir şey değil tabii. Olmaması gereken şeyler artık bunlar. Ama e, bunun dışında hani çok büyük bir sıkıntıyla ben denk gelmedim. İlk başta güncelleme yapmadan önce screen, ondan sonra tearing, tearing vardı. İşte kaybolan grafikler falan filan vardı. Onları ama atlatmışlar.
Yani eğer alacaksanız da PlayStation dört versiyonunu alın. Onu tavsiye ederim. Ee, çünkü Xbox One'a hala dediğim gibi bir güncelleme gelmedi. Bu videoyu ben yaptım sırada. Evet. Ee, Lords of the Fallen C I Games yapıyor, yaptı. Ee, yani daha doğrusu yapımcısı C I Games. Deck on üç diye bir e, yapımcı var. E, oyunu yapan. Bunlar dediğim gibi kendi motorlarını üretmişler ve motor üzerinden oyunu yapmışlar. Gayet de güzel olmuş. Umarım devamı gelir. Umarım Lords of the Fallen'ın devamını görürüz. Hikayesi de fena değil. Yani çok böyle e, muhteşem bir hikayesi yok. Veya işte böyle dallanıp budaklanan bir hikayesi yok. Ama e, hoş. Yani ortamlar hoş. Güzel bir e, ortam oluşturmuşlar. E, ışıklandırmaları falan çok güzel oyunun. Gerçekten insana böyle oynarken zevk veriyor. E, ve hani oyunu bozan da herhangi bir sıkıntıyla ben denk gelmedim bug anlamında. Evet, bu kadar. E, bu Geek Bakışı'nın ilk bölümünde arkadaşlar size Lords of the Fallen oyunundan bahsetmek istedim. E, ve bahsettim. E, bir dahaki Geek Bakışı'nda e, görüşmek üzere diyorum. Bay bay.
They came from a realm of darkness. The armies of man were laid waste before them. Nothing could stand in the path of the Rhogar. All seemed lost as shadow fell upon the world. I have been offered redemption, but at what price to my soul? My task? To defeat the Rhogar lords and their demon armies, lay waste to their domain, and drive them back to eternal damnation. For I am Harkyn, warrior, rogue, wielder of magic, bringer of death. I will atone for my sins. I will journey into darkness. I will face the lords of the Fallen and claim victory for mankind.